Değerli arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Bugün e, ayın beşi, beş Kasım ve e, bakiyemiz son bu on dört bin beş yüz otuz üç dolarla yatırıma girişeceğiz. Değerli arkadaşlar, M T dörtte şu an bir dakikada ve beş dakikada yön aynı ve yukarı. Bunu bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Aynı yöndeyse devam ediyorum. Şimdi Euro doları bir açtık. Evet. Turboya bir bakalım. beş dolar yukarı yönlü. Takasımız şu an yerine oturdu. Artık bekleyeceğiz. Vakit kaybetmeyin. Durdurup açacağım arkadaşlar. Son yedi saniye kala açtım arkadaşlar sizin için. Şu an bir problem yok. üç buçuk dolar hanemize katmış olduk. Son anda eğer bir <laughs> terslik olmadıysa tabii bazen son saniyede bile dönebiliyor. Evet, kazandı. Peki. Bakalım. Eğer pozisyonlar bir dakikada bakalım, bu biraz aşağı doğru inmiş. Ee, ama yine trend yukarı yönlü. beş dakikada bir problem gözükmüyor şu an. Biraz küçülterek bakalım. Şöyle bir durumda. beş dakikada nasıl? Böyle bir vaziyette şu an gidiyor. Biraz izlenebilir. Başka bakın döviz çiftlerine de bakabiliriz. Euro Japon yeni. Amerikan doları Japon yeni. Amerikan doları Japon yeni bir dakikada düşüş gösteriyor. Güzel bir düşüş var. beş dakikada da şu an güzel bir düşüş var. Biraz o tarafa gidelim. Gayet hoş. Amerikan doları Japon yeni. Bakalım doğru karar alacak mıyız? Ve düşüş oynuyoruz biz de. İstek işlemi alınıyor ve şu an başlayacak.
Bu, bu şekilde devam ederken biz bitmiş pozisyonlarda bakalım bir ne oluyor, ne bitiyor. Evet. Evet işte. İki tane iki yüz elli dolar kazanmışız bakın. dört yüz yirmi beş dolarlar. Bir de burada kazanmışız. beş bin beş yüzden sonra iki yüz elli kazanmış. Sonra beş. Diğer hepsi kazanmış. Kazandı, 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 kazandı üst üste diye. Şimdi açık pozisyonlarımıza tekrar dönelim ve kırmızı var şu an. Bir puanla bir kırmızı var. Bir, bir dakikadan bakalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dönecektir. Sıkıntı yok. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. üç tane takas açtık. üç tane açtık. Evet. üçü de geldi arkadaşlar. iki mi açtık? üç mü? Bakarsın bitmiş pozisyonlarda. Evet. beş yüz kırk oldu. Kazandı yazısını görüyoruz. İnceleyelim. Tatlı bir düşüş. beş dakikayla aynı paralellikte olsun istiyoruz. Düşüş. Trend aşağı. Peki yine bir devam edelim. beş dolarla. Yeşille bir açış yaptı. Şu içi boş, şey dolu e, mumlar düşüşü gösteriyor. Boş olanlar hafif yükselişleri gösteriyor. Bakın şu yükseliş, yükseliş. Şu an bir problem gözükmüyor. Bakın. Açık bitmiş pozisyonlarda bu ara otuz saniye sonra dönelim oraya. Bakın son bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pozisyonumuzun kazandığını burada görüyorsunuz. Dönelim. Son on beş saniye kala. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi son saniyede üzme bizi. sıfır. Evet. Gayet açık bir farkla pozisyonu da aldı. Evet. Neredeyse bir rekora gidiyor arkadaşlar. Bakın bitmiş pozisyonlarda bakın. Kazandı, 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 kazandı diye gidiyor. Siz de buna şahitlik ediyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer yüzer dolar koysaydık buralara, yani şu iki yüz elli kazanmış ama yetmişer dolar kazanmış olacaktı. yetmiş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere yetmiş, yedi kere yedi, kırk dokuz. beş yüz dolar kazanmış olacaktı altı dakikada. yedi dakikada, evet. Açık pozisyonlara tekrar döndük. Bakalım.
Şu an bir problem yine gözükmüyor arkadaşlar. Böyle bir dakikada düşüşe doğru bir daha bir gidelim. Bir daha alalım. Güzel bir yerde yakalamış olduk. Bakalım bu pozisyonun sonu ne olacak? İlk adım tabii bu. Dört adımdan bahsediyoruz. Belki nadir artı bir adım da atılabiliyor. Biliyorsunuz. Videolarımızı izleyen arkadaşlar bunları görebilirler. Gayet iyi bir gün yaşıyoruz şu an. beş Kasım on dört bin beş yüz otuz dokuz. Gerçek hesap. Ve son on saniyede bu pozisyonda geldiğini bir terslik olmazsa görebiliriz. Evet, bu da kazandı. Sizle beraber bu, bu videoda daha kaybeden bir pozisyon olmadı. Kazandı yazısını görelim. Eklendi oraya, on dört bin beş yüz kırk yedi oldu. Bitmiş pozisyonlardan bakın. Bakın. Kazandı, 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 kazandı. Yani her şey göz önünde. Açık pozisyonlar. Bakıyoruz. beş dakikada düşüş. bir dakikada düşüş var. Normal bir problem gözükmüyor. Hadi bakalım. Devam edelim bir tur. Yine açıldı. Pozisyon takas. Kaç dakika oldu? sekiz dakika olmuş. Devam ediyoruz. Hafif yükselişler var ama az sonra tekrar iniş gösterebilir. beş dakikada problem yok. İniş daha yeni başlamış ve gidiyor. altı yüz seksen iki, altı yüz yetmiş yedi, yirmi saniye var. on dokuz. Gayet iyi bir verimli bir yatırım geçiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ufak ufak da olsa karlarımızı alıyoruz.
Hadi bakalım, son anda kaybetme. Son anda kaybetme. Bu bağlı geldi. <laughs> Son anda arkadaşlar. Bağlı demek aynı parayı iade ediyor demektir size. Ama şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Devam. Bunu alana kadar devam edeceğiz. beş. Bağlı gri renkle gö- gösteriliyor ve arkadaşlar e, hani paranızı iade etmiş oluyor. Ne kayıp ne kazanç. Kırmızı renk, çubuktaki kırmızı renk yandığı zaman kayıp olduğunu gösterir. Yeşil renk ise şu anda gördüğünüz yeşil renk ise kazanç, şu an için kazandığını gösterir. Burada tahmini karınızı da gösterir. Burada bitmiş pozisyonlarınıza bakabilirsiniz. Şu burada zaten açık pozisyonlar olduğunu görebiliyoruz. Turbo'da yatırım yapıyoruz. Tabii bir birçok daha yatırım tercihleri var. Burada tek dokunuş merdiven, daha uzun vadeli on beş dakikalı, yarım saatli, bir saatli olabiliyor arkadaşlar. altı yüz altmış dokuz, altı yüz elli beş, sekiz. Bugün için açtığımız hiçbir takası daha kaybetmedik. Bu da e, ilginç bir e, istatistik oldu aslında göz önünde. Bazen soruyorlar da devamlı kazandığınız oluyor mu diye. İşte oluyor. Burada olduğu gibi kazandı. on dört bin dört, on dört bin beş yüz elli bir oldu. Bakın bitmiş pozisyonlarda bir daha kontrol edelim. Yani şu tabloya bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir bakar mısınız lütfen? Rica ediyorum. Bak. Şimdi bu iki yüz elli dolar girmişiz. Daha önceki gün dördünde. Dördünde ayın dördü. Dördü, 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 beşi, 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 beşi. Çok takas açmak, çok kazanmak demek değildir. Onu da söyleyeyim yani. Ben uygun bir miktar yatırım yapıp çıkıyorum. Şu an çıkacağım artık. Şansımı niye zorluyorum? Bakalım burada. Gerçi her şey yolunda gidiyor ama şu tabloyu yani bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Siz de lütfen yaklaştırın, videoyu büyütün. Büyük pencereden bakın. Yani böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Kazandı. dört yüz yirmi beş dolar. Türk parasıyla dört yüz yirmi beş dolar e, yaklaşık ne yapar arkadaşlar? İşte bin yüz bin iki yüz lira bir para yapıyor değil mi? Gerçi iki yüz elli dolar koymuşuz. Yani dört yüz yirmi beş almış. yüz yetmiş beş dolar yapar.
Kazandı. beş dolar. beş dolar koyup kazandı. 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 beş dolar koyup son saniyede bağlı geldi. Aynı parayı aldı. Kaybetmedi. beş dolara beş dolar tekrar iade etti. beş dolar koyduk ve kazandık. Böyle bir tablo. <laughs> Harika bir tablo yani. Arkadaşlar ne diyeyim. Evet. Arkadaşlar işte böyle yani sonuçta her şey ortada. Şuradan şöyle çerçeve içine almak lazım. Şöyle çerçeve içine almak lazım. Güzel bir video. Çünkü on iki dakika olmuş arkadaşlar. on iki dakikada bu hadiseler oluştu. Ee, on dört bin beş yüz elli bir dolar. Alttaki linklerde bir tanesinde arkadaşlar size bu yöntemi anlattığım ücretsiz bir kitap gönderebileceğim bir mail bırakıyorsunuz. Bunun yanı sıra daha sonra e, arkadaşlarla bu benim de kullandığım internette olmayan şablonu M T dörtlü sizle paylaşabilirim. İyi iş çıkartıyor. Artı bir de eğer arzu eden olursa ki zorunluluk diye bir şey yok. Binarbook firmasının linkini sizle paylaşacağım. Ben burada yatırım yapıyorum ve gayet memnunum. Siz de gidip girip bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. E, bu videoyu da takip ettiğiniz için ve bu ortaklığı, yani bu ortaklığı beraber yap, yaptığımız için e, ortak bir şekilde benim yatırım videolarımı izlediğiniz için, bu ortaklığa katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Bakın işte burada en son tabloyu da açık halde bırakıyorum. Şöyle, şöyle iki de. Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.